Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala kurrati a'yunina Muhammed. Elhamdülillahi ala ni'metil İslam. Elhamdülillahi ala ni'metil İslam. Elhamdülillahi ala ni'metil Kur'an. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun. Cumamız mübarek olsun. Hızla akıp giden ömür sermayemizi her anını dolu, değerli geçirebilmeyi Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Bu ömür sermayesi ki çok önemli bir ömür sermayesi, sonunda Allah'ın rızasını kazanmak ya da kaybetmek var. Sonunda cennet var, sonunda cehennem var. Bir talebenin üniversite sınavına çalışırken nasıl çalışır talebeler? Hele şöyle bir bir iki ay kaldıysa anne babalar ziyaretleri bile keser. Başka yere gitmediği gibi eve de kimseyi kabul etmezler. Çocuğun zihni dağılmasın, zamanı boşa gitmesin, oyalanmasın diye. Bir imtihan için dünyada elimizden gelenin en iyisini yaparız. Halbuki o sınavı kazanamasa daha gelecek sene de fırsat vardır. Ondan sonraki zamanda yine fırsat vardır. Ama biz öyle bir hayat yaşıyoruz ki döndükten Allah muhafaza kötü bir şekilde bitirdikten sonra bunun geri dönüşü yok. Geri dönüşü kesinlikle yok.
Bu yüzden Cenab-ı Hak bu çok değerli imtihan sahnesini, imtihan hayatını bilinçli, şuurlu bir şekilde geçirebilmeyi nasip eylesin inşallah. Öyle bir duayla başlayalım. Bugünkü <clears throat> zira artık düşündürüyor muhterem Müslümanlar. Öyle bir hal aldı ki dünya, sanki bir gün olarak düşünecek olursak dünyayı artık ikindinden sonrası kalmış. O seheri, o öğlen vakti filan dünyanın geçmiş. Bir insan ömrü olarak düşünürsek dünyayı, çünkü dünyanın da bir ömrü var. Her şeyin bir ömrü olduğu gibi dünyanın da bir ömrü var. Yaratılan, sonradan yaratılan her şey yok olacak. İnsan ömrü olarak düşünecek olursak dünyayı da yani ellisini altmışını geçmiş bir adamın ömrü gibi bundan sonra dünya. Yangınlar, salgınlar, sel, yani öyle çoğaldı ki, ölümler o kadar çoğaldı ki, o kadar arttı ki, gerçekten dünyanın aynı bir ihtiyar adamın vücudunun dengesinin bozulduğu gibi dünyanın dengesi bozuldu. Bir, belki kıyametin artık vuku bulacağı yakınlığını işaret ediyor. İkinci bir işaret, dünyanın dengesini bozan bir de insanlık. İnsanlık, insanlık. Az sonra söyleyeceğiz değerli kardeşlerim, geldiği noktada para için, makam için, menfaat için, yani hiç kimsenin gözünün yaşına bakmayan bir insanlık. Müslümanı da gayrimüslimi de. Bakın, Müslümanı da gayrimüslimi de dünyaya olan heves, dünyanın çekiciliği, şehveti herkesi çepeçevre kuşatmış vaziyette. Kendi camiamızdan bir örnek vereyim bakın. Hani cemaatlerden diyeyim. Geçen sanayide İstanbul'da imamlık yapan bir hocayla karşılaştık. Sanayide bayağı iş arabaların işi uzun sürdü. İşini iyi yapan sanayicinin elinde otuz tane araba var arkadaş. Herkes oraya götürünce işler birden bitmiyor. Allah öyle sadık şehitlerin mesabesinde esnafları da çoğaltsın. Yani hile yapmıyor adama, rahat bırakıyor. Orada üç saat bekliyor ama hilesiz işin görüldüğünü biliyor. Orası da bir ayrı konu. Orada iki üç saat beklerken Cenab-ı Hak bir hoca arkadaşla tanıştırdı. Orada hemen yanımızdakiyle tanışıyoruz malum. Biz Müslümanlar biraz sosyal insanlarız böyle. Her ne kadar şimdi elimizde hemen telefon olup kendi alemimize dalsak da şöyle bakıyoruz, konuşulabilecek bir adam varsa yanına varıp muhabbet ediyoruz.
<clears throat> O hoca kardeşle konuşurken işte genel değerli kardeşlerim dedi ki Müslümanlarda hani az önce şunu söyledik. Dünyada fesadı her ne kadar inkarcılar, kafirler, münafıklar ön ayak olsa da Müslümanlar da onlardan geri kalmamaya başladı. Müslümanlar da çizgiden yavaş yavaş çıkmaya başladı. Hududullah'ı, Allah'ın çizmiş olduğu çizgiyi terk etmeye başladık. Diyor ben şu şu cemaatte okudum diyor. Çok güzel Arapça da öğrenmiş, İslami ilimlerde çok iyi öğrenmiş. O zaman diyor cemaatler samimiydi diyor genel olarak. Ellerinde para, pul, makam, mevki çok fazla bir imkan yoktu. Hep Kur'an'a hizmet, hep insana, hep Müslümana hizmet etmek için çırpınıyordu. Şimdi diyor arkadaş kendisi, tabii biz yine hepsini kapsamayalım. Hepsini yine bir çuvala doldurmayalım. Samimileri yine devam ediyordur. Muhakkak vardır. Değilse bu yeryüzünde duramayız. Ama diyor geneli o arkadaş da geneli kastediyor hepimizi yani. Yani şu anda diyor büyük bir kısmı işin şu elini şöyle diyor parasında, menfaatinde diyor. Yani insanlardan, Müslümanlardan büyük paralar topluyorlar diyor. Kurbanından, fitresinden, zekatından, hayırından, sadakasından. Git gez bak diyor. Kralların oturduğu gibi evlerde oturuyorlar. beş yüz bin liralık arabaya biniyorlar diyor. Milletten bin lira, üç lira, beş lira toplayan adam, maaşı iki bin lira, üç bin lira olan adam beş yüz bin liralık arabaya biniyor diyor. O zaman başlara gelen bu felaketleri hep kafirlerde, hep müşriklerde, hep düşmanlarda aramamak lazım. Bizlerde önemli sıkıntılar var. Cenab-ı Hak yardımcımız olsun. Bakın dikkat edin, hiç gibi cemaati hiçbirini, herkeste yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli, yüzde yetmiş, biz imamlarda da, normal dindar insanlarda da, cemaatlerde de, partilerde de çoğunun hedefi menfaatini gözetmek, menfaatini elde etmek, kendisini kurtardıysa çocuğunu, çocuğunu kurtardıysa torununu, torununu kurtardıysa sülalesini kurtarmaya yönelik mal kazanmak. Bakın böyle olunca yeryüzü artık buna belki dünya bile dayanamıyor yani. O kurulu düzen bile dayanamıyor ve o da her taraftan değerli kardeşlerim arıza vermeye başlıyor. Bakın şu ayet-i kerimelerden okuyalım gelin.
Velev enne ehlel kura, estaizu billah, velev enne ehlel kura amenu vettegav lefetahna aleyhim berekatin mines semai vel ardı velakin kezzebu fe ahadnahum bima kanu yeksibun. Eğer o memleketlerin halkları, helak olan kavimleri anlatıyor Rabbimiz burada. Nuh Aleyhisselam'ın, Salih Aleyhisselam'ın, Şuayb Aleyhisselam'ın, Lut Aleyhisselam'ın, o helak olan memleketlerin halkları iman etseler ve Allah'a karşı gelmekten sakınsalardı, az önce söylediğimiz gibi Allah'ın çizdiği hududu çiğnemekten, o kırmızı çizgileri çizmemekten sakınsalardı, elbette onların üstüne gökten ve yerden nice bereket kapılarını açardık. لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Allah'tan gerektiği gibi sakınsalardı onlara gökten yerden ne bereketler kapıları açardık onlara. Demek ki Allah'ın emrine uyulduğu takdirde de dünyada da bir güzellik vaat ediyor Allah. Benzer çok ayet-i kerime var. Hani فَآتَاهُمُ اللّٰهُ ثَوَابَ الدُّنْيَا وَحُسْنَ ثَوَابِ الْآخِرَةِ. Allah muhsinlere hem dünyada hem ahirette güzellik verir. Rabbena'da da okuyoruz. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten diyoruz. Rabbim biz ahireti kazanalım da dünyamız ne olursa olsun diye dua yapmıyoruz bakın. Allah'ım dünyamızı da güzelleştir, ahiretimizi de güzelleştir diye dua yapıyoruz. Dünyanın güzelliği de bunlara bağlı. Ama bakın tek tek kurtarmıyor. Toplumda, toplumu bir insan olarak düşünürsek, genelinin iyi olursa Allah Celle Celaluhu, çünkü herkesi hidayete erdirme, herkesi belli bir çizgiye getirme gibi bizim bir gücümüz yok. Geneli toplumun iyi olursa Allah o topluma اِنَّ اللّٰهَ لَا يُغَيِّرُ مَا بِقَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُ مَا بِأَنْفُسِهِمْ. O topluma Allah diyor bereketlerimizi yerden gökten yağdırırız. Yerden ve kökten, gökten nice beklemedikleri e, nice bereketlerin kapılarını açardık. Fakat onlar yalanladılar. Onlar şeytana uydular. Onlar peygamberleri yalanladılar. Onlar nefislerine uydular. O kısa menfaatleriyle herkes menfaatinin peşinde koşunca bak ortalık otomatikmen bozulur. Allah'ın dini insanlara göre ayarlamaz huzuru, mutluluğu, dünya iyiliğini, güzelliğini. Toplumun geneline göre. Allah'ın dininden uzaklaşınca herkes bir hedefe, bir amaca ulaşmaya çalıştığı için ortalık fesada uğruyor. Bakın fakat onlar buyuruyor Rabbimiz وَلَاكِنْ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Fakat onlar yalanladılar. Biz de kendilerini işledikleri günahlarından dolayı yakalayıverdik.
Bir önceki ayet-i kerime de var aslında. Ben farklı ayet-i kerimeleri de farklı konularda temas edelim diye orayı atladım, o ayet-i kerimeyi. Şu da var, bu da çok büyük bir tehdit. Allah bazen kullarını gözden çıkarıyor muhterem Müslümanlar. Musibet veriyor, sıkıntı veriyor. Bunun vermesinin sebebi وَلَنُذ۪يقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْاَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْاَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Acaba o musibetlerden, o küçük musibetlerden, o sıkıntılardan düşünürler, akıllarını başlarına alırlar da dönerler mi diye Allah ilk önce musibetler verir diyor. Kullar hiçbir zaman espriyi anlamazlarsa, Allah'ın işaretini anlamazlarsa bu sefer diyor Allah tamamen dünyayı üstlerine açarız diyor. Bereketleri alttan üstten veririz diyor. Ya ne oldu? İnsanlar azmasına rağmen bakın refah, huzur, mutluluk artmaya başladı. Bu nasıl oldu? Şaşırmaya başlarız. İşte Allah'ın ikinci olarak semanın, yerin bereket kapılarını açmasının sebebi artık kullarından umudunu kestiği için. Onları günahlarının üzerinde en şiddetli zamanında yakalamak için. Allah esirgesin bakın. Ve helak olan kavimler hep böyle en refah düzeyinin en yüksek olduğu anda yakalanmışlar. Şimdi biz sohbetimize girerken de yangınlardan, salgınlardan, sellerden bahsederken bunu biz böyle düşünmemiz lazım. Ve bunlardan kurtulmak için toplum olarak istiğfar etmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde bunu görüyoruz. Bakın dünkü okuduğumuz ikindin aşrı şerifiydi. Ve mâ kâne kavluhum illâ en gâlû rabbena gfir lena. Müslümanların duası. Rabbimiz bizi bağışla, affet. Zünûbena, günahlarımızı bağışla ve israfena fi emrina. İşlerimizdeki aşırılıklarımızı bağışla bizi. Duada ilk önce kendimizi eleştirerek, kendimizi ele vererek başlıyoruz bakın. Rabbimiz bizi bağışla, aşırılıklarımızı bağışla. Biz aşırı gittik. Biz çok meylettik dünyaya. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Fena meylettik. yetmiş seksen yaşına girdik hala bir üst eve oturabilmenin, bir üst koltuğa oturabilmenin, bir üst arabaya binebilmenin hayalini kurmaya başladık. Bu bir sapma. Bu bir sapma. Ve israfena fi işlerimizdeki aşırılıklar. Normalde kim karışır? Alır, satar, yer. Ama ahiret adım adım yaklaştıkça insanın dünyanın arabasına, malına, mülküne hevesinin artması, orada bir sapma var, orada bir sakatlık var. Cenab-ı Hak bizlere kendimize gelmeyi nasip eylesin. Ayet-i kerimelerin devamları çok ilginç muhterem Müslümanlar.
Bakın efe emine ehlul kura en ye'tiyehum be'suna beyaten ve hum naimun. O memleketlerin halkları şimdi dünyayı elde ettik, her şeyi aldık, sattık, maaşı doğrulttuk, evi güzelleştirdik, arabayı güzelleştirdik, tarlaları sigortalattık. İş bitti mi zannediyoruz? Memleketlerin halkları gecelerin, geceleyin uyurlarken kendilerine azabımızın gelmesinden emin mi oldular? Gece uyurken diyor. Deprem, seller çoğu zaman da gece geliyor. Korunaksız olduğu zaman, dikkatsiz olduğu zaman, hazırlıksız olduğu zaman. Böyle geleceğini Allah bize söylüyor. Bakın. Hangi sureyi okuyorum hocam? Araf suresi doksan yedi. Yine eve emine ehlül kura, emin mi oldular? Kim emin olabilir Allah'ın azabından? O memleketlerin halkları eve emine ehlül kura en ye'tiyehum be'suna zuhav ve hum yel'abun. Kuşluk vakti, yani tam sabah, öğlen, öğlene doğru, tam dinç olduğu zamanda da yakalar Allah. Uykuda da yakalar. Tam uyanık olduğu anda da yakalar. Kendilerine azabımızın gelmesinden emin mi oldular? Ya bu sel yangına falan da benzemiyor ha. Değil mi? Yangına yine iyi kötü tedbir alınmaya çalışılıyor. Helikopteriyle, uçağıyla, itfaiyesiyle sele karşı hiçbir şey yapamıyor. Birden geliyor. Ben küçükken böyle çay toplardım. Bizim köyün dağları da böyle çok engebeli, arazili. Rahmetli ebem, ninem beni derelere inme derdi. Derelere inme, yukarılardan topla. Çünkü sel geldiği zaman birden geliyor böyle. beş on dakika içerisinde bir şey yok. Yağmur öyle bir iniyor ve geldi mi götürüp gidiyor. Önüne de geçemiyorsun yani. Hiçbir güç önüne geçemiyor. O güzel güzel hepimizin arabalar, o arabaların yerine kendimizin arabalarını koyalım. Kibrit kutusu gibi nasıl götürüyor arabaları? Hepsini çamurun içerisine gömdü. Evleri yıktı. O süslü püslü güzel evleri yıktı. Ama hocam biz Konya'da yaşıyoruz ya. Biz Konya'da yaşıyoruz. Bizim orada selin olması mümkün değil falan diyen var mı? Yok. Bu sadece selle olmuyor. Depremler var. Konya'mız zaten bir deniz bölgesi. Biz Nuh Aleyhisselam gibi gâle seâvi ilâ cebeli ya'simuni minel mâ demeyeceğiz İbrahim Nuh Aleyhisselam'ın oğlu gibi. Oğlum gel Allah'tan kork. Bak felaket gelecek, sel gelecek. Buraları su basacak. Baba demiş ben en yükseğe çıkarım, dağın en yüksek tepesine, en ağacın tepesine çıkarım. Ben kurtulurum demiş ya. Allah'ın azabından kaçacak hiçbir yer yok. Gerçekten sel bir taraftan, yangın bir taraftan, salgın bir taraftan hayatımızı nasıl kısıtladı? Allah bize büyük bir ders veriyor. İnşallah bu dersi alarak çıkarız. Peki alarak çıkacak gibi miyiz?
Sel felaketi olduğu zaman, deprem felaketi olduğu zaman neden çıkamayacak gibi düşüncesi insanlarda herkeste yaygın? Çünkü ev fiyatları beş yüz liraysa otomatikmen iki bin liraya çıkıyor. Ya adamlar, adamlar evlerinden olmuş, evleri başlarına göçmüş, gitmiş, dışarıda kalmışlar. Öbürü cebini daha iyi nasıl doldurabilirim diye hemen kirayı iki üç katına çıkarıyor. Yangın çıkmış, bunlar hepsini medyada siz de gördünüz, ben de gördüm. Yangın çıkmış, yangın söndürme eldivenleri, ne bileyim hortumları, orada ne lazımsa elli liraysa üç yüz lira olmuş. Ya şeytan bizi maskarası yapmış yani. Ya sen nasıl ondan para kazanın, nasıl alın? Evet, para kazanmak serbest, güzel ama bunu bile felakete, bu felaketi bile menfaatine çevirme. İşte geçen senelerde salgının ilk zamanlarındaki gıda fiyatları. He? Maske. Ya şu maske ilk zamanda beş liraydı. Ben beş liraydı bir tane. Ya bu yirmi kuruşluk şey beş liraya nasıl çıktı? Ben diyorum ki yani bu hep biz münafıkları, kafirleri, Yahudileri suçluyoruz. Ayetlere baktığımızda da hep siz diyor Allah. Çünkü siz adam olursanız diyor size onların bir zararı olmaz. Ya eyyühellezine amenu aleyküm enfusekum la yadurrukum men dalle izehtedeytum. Siz doğru olduktan sonra onların size bir zararı olmaz. Olamaz zaten. Siz otomatikmen güçlü olursunuz. Otomatikmen Allah'ın yardımı sizde olur, bizde olur. Biz neden eziliriz kafirlere karşı, münafıklara karşı, hainlere karşı? Onlar neden başarılı olurlar? Bizim zafiyetimizden. Bizim biraz Müslümanlar olarak bizim üçkağıtçılığımızdan. Ya nereye gitti hani Müslümanlık? Nereye gitti Müslüman sevgisi? Müslüman Müslümanın kardeşidir buyuruyor sevgili Peygamberimiz. El müslimü ehul müslimü. Kapına geldiği zaman niye elli liralık şeyi üç yüz lira yapıyorsun? Ya o battığında sen kurtulacak mı? Toplum olarak ya beraber batacağız ya beraber kurtulacağız. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Gerçekten yani oturup iyi düşünmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'de neden efela ya'gilun, efela tezekkerun ayetleri çok? İşte düşünmez misiniz ya? Hiç mi aklınız yok sizin? Ey insanlar! Bakın ne kadar da acizsiniz. O çizmeye kıyamadığınız arabaları sel nasıl önünde götürüp gidiyor? O evler nasıl olduğu yere göçüveriyor? Allah'a ibadet etmeyenlerin en önemli özelliklerinden biri şuymuş muhterem Müslümanlar. Şeytanda da var bu kibir. İnsan belli makama, mevkiye, teknolojiye, ondan sonra bilime, ilime uğraşınca haberdar oluruz diyor yani. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu gibi biz kurtarırız diyor ama kurtaramıyorum bak. Kimse kurtulamıyor.
Bir başka ayet-i kerime daha var. Onu da sizlerle paylaşmadan bugünü bitirmeyelim. Gerçekten bu da Salih Aleyhisselam'ın kavminin özelliği. Estaizu billah etutrakune fîmâ hâhunâ âminîn diyor ayet-i kerimede. Fi etutrakune fîmâ hâhunâ âminin fî cennetin ve uyun. Siz buradaki bahçelerde, pınar başlarında, yani böyle dağlara güzel evler yapmışız, ovalara güzel evler yapmışız, Nalçacı'ya, Meram'a, Bosna'ya, neyse. Bahçelerde kenarlarında böyle kenarlarda şimdi hobi bahçeleri falan var. Güzel bir hayat kurduk kendimize. Siz burada bahçelerde, pınar başlarında, ekinlerde, meyveleri olgunlaşmış hurmalıklarda güven içinde bırakılacağınızı mı sandınız diyor Allah. Etutrakune. Şimdi o kavmin özelliği de buymuş. Yani çok sağlam evler yapmışlar. Artık taş falan kullanmamışlar. Adamlar direkt taşa oymuşlar evleri. Yani bütün, duvar bütün. Tavan da bütün, taban da bütün. Burayı daha önceki helak olan kavimlere bakmışlar. Arkadaş demiş bunları rüzgar götürmüş. Bunları sel götürmüş. Biz o zaman bak şeytan bunların aklına girmiş, yanlış yönde kullandırmış. Ya öbür önceki kavimleri sel götürdüyse, yel götürdüyse, başlarına taş yağdıysa bunlar neden böyle olmuş? Peygamberlerini, Allah'ı dinlemedikleri için Allah bu cezayı buna vermiş. Bunlar ne yapmışlar? Kayaların içerisine, dağların içerisine ev oyarak kurtulacaklarını zannetmişler. Allah bizim ferasetimizi kör etmesin. Bakın bu yangınlar bitiyor mu? Gerçekten. Bunlar gördüğümüz yangınlar, gördüğümüz sıkıntılar. Bir de bizi bekleyen su gibi uyuyan düşmanlarımız var. Konya'da bir de fitne ateşi var. Bakın bu ateş daha tehlikeli. Bu tamamen bizi birbirimize düşürüp yok etmek isteyen bir ateş. Konya'da bir aile işte yedi kişiyi öldürdü bir kişi. Fitneciler nasıl ortaya çıktı? Olayı bir hale getirmeye çalıştılar. Türk-Kürt çatışması haline getirmeye çalıştılar. Kanın dolar ya insan şeytanı bile uzakta nasıl bunu? O zaman sosyal medyayı takip edenler iyi bilir. Ben de takip ederim. Bütün sosyal medya hesaplarım var. Takip ediyorum. Camimizin bile var hatta. YouTube sayfası var, Facebook sayfası var. Camimizin bile sayfalar var. Oradan bazı bu vaazları da yayın paylaşıyoruz. Orada da üç yüz beş yüz kişi ayrı cemaatimiz var oralarda da.
Nasıl körükleriz diye bu o olayda ortalığı karıştırmak için öyle bir abandılar ki, öyle bir fitne ateşi yaktılar ki vel fitnetu eşeddü minel katl. Adam öldürmeden daha tehlikelidir fitne üretmek. Ama Müslümanlar bazı şeyler gördü. Hep kendimizi eleştirmeyelim, böyle yerlere de sürütmeyelim, atmayalım. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.